Evet, meşhur Vainer'a girdik efendim. Burada hediyelik eşyalar var. Bir iki şapkası bakacağım ya. Bir iki şapkası istiyorum. Magnet almadık. Magnet almamız lazım. Aa trollerin yeri var. Çok güzel. Bak yağmurluk var Ali. Ne kadarmış şu. Şu yağmurlu çok beğendim. Evet, vinyl. The geese were becoming restless. At this time of year, they always went to a warmer land where it was easier to find food. The began getting ready covered their nests with twigs and brushes to keep it safe. Bak Mı? Ne? ne? Bir herhalde. Ne kadarmış bak baktın mı? Çok pahalı ya baksana şu yağmurluklar çok hoşuma gitti benim. 999 kron. Çok pahalı. Yani mi ne ya? 1 kron kaç TL diye. Bakalım. Mı? Yani şunlardan almak isterdim. Şey kaç diye